Uyku beden için büyük öneme sahiptir. Ama uykuyu sadece bedenin dinlenmesi olarak görmek yanlıştır. Çünkü bedenimizde 3 ana formumuz yer alır. Birincisi fiziksel beden formu, ikincisi kimyasal beden formu, üçüncüsü ise elektriksel beden formudur. Elektriksel beden formu aslında matrix dediğimiz beden aklının da organize olduğu beden formunu içermektedir. Bu açıdan baktığımızda 3 beden formu açısından, fiziki beden formu açısından baktığımızda bedenimiz, kaslarımız, organlarımız, dokularımız uyku ile dinlenir ve gün içinde yaşadığı bütün stres ve sıkıntıları dinlenme ile beraberinde atar, ertesi güne hazır hale gelir. Kimyasal beden formunda özellikle uyku büyük değişimlerin olduğu, kimyasal değişimlerin olduğu bir süreçtir. Özellikle detoksla alakalı koordinasyonların, vücudun temizlenmesiyle alakalı süreçlerin yürütüldüğü bir safhadır. Bu safhayı iyi geçirmek aynı zamanda sağlıklı bir kimyasal beden formunu elde etmemize destek sağlayacaktır. Uykunun asıl elektriksel beden formu ve matrix dediğimiz beden aklıyla alakalı süreçteki önemi yer alır. Ve gece biz uykuya, yani beden formundan uzaklaştığımızda aslında bilgilenmenin yüksek olduğu bir sürece geçiş yaparız. Bu esnada beden evrensel süreç, çevre, DNA kodları, bedensel bilgi, bunların hepsinin değerlendirdiği bir süreci yaşar. O nedenle hastalık süreçlerinde beden uykuyla süreci daha şifalı bir noktaya çekmek ister. O nedenle hastalandığımızda hastalıkların nekaat döneminde uykuyla alakalı süreçler hep aktiftir ve ön plandadır. Bu nedenle uyku bedenimizin fiziksel, kimyasal ve matrix elektriksel beden formu açısından büyük öneme sahiptir. Sağlıklı bir uyku, sağlıklı bir beden formunu, sağlıklı bir beden şeklini ortaya koyacaktır.